Abi bir liran var mı?
Tamam.
Abi bir tane sigara versene.
Sigara mı içiyorsun ya?
Abi ne yapalım abi? Hava soğuktur, sıcaktır. İçiyoruz öyle. Eyvallah.
Ama içme içme. Sağlığa zararlı. Yaşın kaç sen?
Tamam abi. On, on yedi. Enayiden de aldık bir daha sigara. Bunu koyayım da. Dön döndüğünde bir tane daha alırım enayiden. Enayinin sigarası.
Ha, büyük çocuk değil mi? Ne yapıyorsun çöpün yanında?
Abi, abi yemek veriyorum yemek.
Yok mu para?
Yok abi bak şimdi.
Ya fazla yok. On lira.
Tamam abi çok sağ ol. Abi bir tane, bir tane sigara versene.
Evet. Bak,
Eyvallah abi.
soğuk var. Evin yok mu senin?
Yok abi ben şurada yatıp kalıyorum orada. Hadi görüşürüz.
İyi, tamam. Hadi kendine iyi bak.
Sen de abi kendine dikkat et. Nereden hem sigara aldık hem on lira kurtardık ya. Ne, ne enayiler ya.
Peki.
Ha, dünkü çocuk yok burada. Evet. Baksana.
Abi ben de. Abi paran var mı ya?
Var, ne yapsın?
Abi lazım, eve yemek götüreceğim. Evim şurada abi.
Dün burada bir çocuk vardı, tanıyor musun?
Yok abi, ben tekim burada.
O da burada kalıyor.
Yalnızım. Annem babam yok abi.
Heh.
Abi de bir sigara alabilir miyim? Bir tane daha.
Biraz sigara mı içiyor?
Evet abi. Çok soğuk havalar. Üşüyoruz burada.
Heh.
Herkese.
Para ver. Ha? Bir şey aldın mı?
Evet.
Para verdin mi?
Nerede?
Ne kadar var?
Beş. Bir de sigara aldım.
Of enayi ya.
Gel eve gidelim.
Neyse. Neyse.
Sen neler aldın?
Bende on lira var.
Ben bir tane full paket aldım ve beş lira aldım.
Ver paketi.
Şimdi tekeye satarız yetmişten.
Bak para sende kalsın. Bak bunu tekele satalım yetmiş üç liradan. Burada da on beş lira var.
Tam parayı kırdık.
Gel.
Enayilerden.
Benim beni alalım yiyelim.
Vay uyanıklar vay. Demek bunlar şebekeymiş. Beni, beni işletiyor. Ben şimdi sizden sorarım bunun hesabını. Demek evleri burası ha? Ben bunun hesabını sorarım sizden. Aklımda güzel bir fikir var. Soracağım ben.
Ya sabah sabah. Kim geldi Allah? Ne oldu abi?
Davulcu.
<laughs> Nasıl davulcusun abi?
Para ver.
Davul ne?
iki bin beş yılındayız. Davul mu kaldı? Gitarla uyandırıyorum.
Böyle şey mi olur?
Para ver.
Abi ne parası, davul yok.
Para.
Davulun yok abi.
Bir gündür davul çalıyorum. Para ver.
<laughs> Abi nasıl davul?
Davul işte. Bak.
Allah. Abi bu kadar var.
Bu ne bu yemeği? Biraz daha ver, bu ne?
Bu kadar var.
Dilenci miyim ben? Dilenci bile bu kadar kabul etmiyor.
Bu kadar var abi.
Sigara var mı?
Sigara mı? Var.
İçeride var.
Sigara versene bana. Sağ ol. Karnım aç, bir de bana yemek ver.
Abi o nasıl işte?
Karnım aç, yemek ver.
Abi davulcusun, geliyorsun, sigara istiyorsun, gitarla giriyorsun.
Yemek yok mu?
Yok abi, niye yemedik? Biz daha yemedik.
Yarın gene geleceğim. Bu sefer elli lira ayarla. Davulcu her akşam sizi gelip uyandırıyorum ona göre.
Tamam abi. Hadi git artık.
Nasıl, güzel davul çalıyor mu?
Çok iyi. Böyle devam et. Senin için çok iyisin.
Yarın elli lira ayarla. Yarın gene geleceğim.